Evet dostlar, herkese iyi akşamlar. Fenerbahçe Alanyaspor maçının ardından sizlerle beraberiz. Rezil bir maçı geride bıraktık. Yani son bir yıldır özellikle yani video açılışlarında böyle belli bir seviyenin altına düşmek yakışmıyor ama nedense hep bu şekilde başlıyorum. Yani rezil bir maçı geride bıraktık, rezil bir maçı geride bıraktık diye rezaletlerin ardı arkası kesilmiyor. Şimdi bugün aslında bu maçın böyle olacağının sinyallerini başkan vermişti ama yine de bir şekilde kazanırız diye düşünüyorduk. Aslında bu fırsatlar da fazlasıyla ayağımıza kadar geldi. Hakem Cihan Aydın olmasına rağmen bir tane penaltı verildi mesela. Onur Özütoprak mıydı? Biri daha var. Ve bir şekilde bu fırsatlar ayağınıza geldi ama hiçbirini değerlendiremediniz. Demek ki transferler olmadan bu kadroyla oynayan Jose Mourinho bu kadarmış. Yani Jose Mourinho'yu kötülüyoruz ama o adam da nihayetinde bu kadroyla oynadı. Gözümüze kestirdiğimizi gönderelim. O gitsin, bu gitsin, şöyle olsun, böyle olsun. Ne güzel sosyal medyadan takım yönetiyoruz, değil mi? Yani hiç makul olmak mesela aklınıza gelmiyor. Diyemiyorsunuz, değil mi? Ya bu kulübün bir yöneticisi yok mu? Bu kulübün bir başkanı yok mu? Bu transferler neden geç yapıldı? Senin şu an ilk 11'de oynaması gereken transferlerin neden yedek kulübesinin arkasında oturuyor? Bana bir onları bir anlat. Bana deyin ki başkan, kulüp başkanı, değil mi? Ya sana kulüp başkanı demeye bin şahit lazım. Sana bin şahit lazım kulüp başkanı demeye. Maç günü çıkıp belli belirsiz garip garip cümleler ediyor. Yeni getirdiği hocasına sallıyor. Hani oyun görüşünü beğenmiş, onu beğenmiş, bunu beğenmiş, tam bütün kriterlerine uygun. Tedesco'ya sallıyor. Diyor ki bu takımı herkes şampiyon yapar diyor. Ama düşünmüyor ki yok, çünkü yok, boş. Düşünmüyor, demiyor ki bu adam bu takımı maça çıkartacak bu akşam demiyor. Düşünmüyor bunu. Neden? Çünkü onu yollarım, bir tazminat daha veririm. Nedir yani? Bir tazminatta ona bayılırım. Sanki ilk defa mı birine tazminat ödüyorum? Bir tazminatta Tedesco'ya bayılırım. Ama takımın yıllardır 8 numara eksiği varken önüme gelen 8 numarayı, ihtiyacım olan 8 numarayı para fazla geldi diye almam. Ben neyim? Fenerbahçe başkanı. Allah alsın seni yanına. Seni Allah yanına alsın Allah. Yanına alsın. Ya sevdiği kulusundur belki. Bilmiyorum. Ağzımdan çok daha kötüleri çıkacak. Çekiniyorum. Gerçekten çok çekiniyorum. Yani çocuğum olacak. Ağzımdan kötü bir laf çıkacak. Çekiniyorum. Korkuyorum. Trabzon maçının günü o gün oy topluyordun. O dernekleri, bu dernekleri, işte maça İstanbul'a gelenleri, onları bunları ziyaret ediyordun. Oy topluyordun. Bugün çıktın, oy topladın. Senin derdin Fenerbahçe değil. Senin derdin seçim kazanmak. Senin derdin koltuğu bırakmamak.
Allah bıraktırsın sana koltuğu. Ya biz bıraktıramıyoruz. Allah'ım ne olur yardım et ya. Gördünüz mü? Sayın Mahmut Uslu. Gördünüz mü? Fenerbahçe'ye hep veren adamı gördünüz mü? Diğeri hani almaya geliyor ya. Fenerbahçe'den almaya geliyor ya. Fenerbahçe'ye sürekli veren adamı gördünüz mü? İnsan bu kadar nasıl değişir ya? Biz sizi çok yanlış tanımışız. Mahmut Bey. Sadece parası var diye Fenerbahçe başkanı mı olur ya? Saadettin Bey, seçimde başarılar diliyorum. Şu birkaç günlük süre içerisinde Ozan Balaban olmak üzere, hoş listeler değişti yani şu andan itibaren bir değişiklik yapılabiliyor mu bilmiyorum ama seçimde başarılar diliyorum. Umarım kazanırsınız. Çok zor işiniz. Farkındayım ama umarım kazanırsınız. Listenizde Aziz Yıldırım'a yakınlığıyla bilinen isimler var. Ve Aziz Yıldırım da artık bu saatten sonra hiç kimse kusura bakmasın. Bu desteği vermek zorunda çünkü Saadettin Saran tek başına bu seçimi kazanamaz. Nasıl bir topa girmişsin sen ya? Sen nasıl bir topa girmişsin ya? Sen nasıl bir cesaret göstermişsin ya? Helal olsun. Saadettin Saran'ı da bir kez daha takdir ettim. Bugün gördüm. Mahmut Uslu'nun açıklamasından sonra bir kez daha gördüm ki yani nasıl bir kumpasın içine düşmüş Saadettin Saran ve hala devam ediyor. Hani çekilirdi ya. Ben de öyle düşünüyordum açıkçası. Beni de şaşırttı. Çok büyük bir cesaret göstermiş. Ya Mahmut Uslu'nun duruşuna güvenemeyeceksek biz kime güveneceğiz? Biz neyin içine düştük? Maçı falan geç, bırak maçı. Biz nasıl bir kumpasın içindeyiz? Biz bu adamdan niye kurtulamıyoruz? Seçimde Ali Koç'a oy verecek olanlara sesleniyorum. Ya biz bu adamı çekmek zorunda mıyız? Sırf sizin çıkarlarınız için. Milyonlarca insan bu adamı çekmek zorunda mı diye soruyorum ya. Ya Allah mısın, peygamber misin? Sen kimsin ya? Sen Fenerbahçe başkanı iken Fenerbahçe'nin maçının olduğu gün oy toplayamazsın kardeşim. Allah'ın kitabın varsa git ya. Devlet büyüklerimize sesleniyorum. Bu adamın istediği siyasi pozisyon neyse verin. Ne olur verin. Fenerbahçe'nin yakasından düşsün bu adam. Bunun derdi bu. Hayallerim var. Daha fazlasını söyleyemiyorum ama istediği pozisyon neyse verin de Fenerbahçe'nin yakasından düşsün. Takımla alakalı söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Tedesco ile alakalı tek kelime etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Lig başladıktan 3 hafta sonra gelmiş hocaya tek kelime etmiyorum. Onu yapan hoca olamaz. Bunu yapan hoca olamaz. Ya ne çok biliyorsunuz ya. Ne çok biliyorsunuz ya. Sosyal medyada yüzünü fotoğrafını koyamayan adam gelmiş burada Fenerbahçelilik taslıyor. Ya hadi bırakın Allah aşkına. Ya bak ben konuşuyorum. Nerede o yerim yurdum belli, evim barkım belli, her şeyim belli. Buradayım burada. Ya siz neredesiniz oğlum? Nerede olduğunuz belli değil sizin. Öyle olan öyle olmaz. Böyle olan böyle. Ya hadi bırakın Allah aşkına. Utanmadan diyor ki fazla geldi diyor. Parası fazla geldi diyor. Jose Mourinho'nun tazminatının fazla geldiğini söylememişti ama. Hayatının kumarını oynayan Max Kruse'nin aldığı para fazla gelmemişti ama. Hiçbir şey fazla gelmedi. Bir 8 numara fazla geldi. Talisca'nın maaşı fazla gelmiyor değil mi? Ali Başkan. Bak adam kaçıncı haftadayız daha ikinci penaltı kaçırışı bu. Ayakta durmaya mecali yok. Bütün duran topları baraja vuruyor. Pas atmayı beceremeyen adam, çok memnunsunuz değil mi?
Ayrıca da zaten Talisca'dan ne bekliyordunuz yani? Talisca'nın şu an oynadığı futbolun kalitesi Ali Koç'un zeka seviyesi kadar. Ya ben bu kadar hakareti dinleyemem ya. Bunun için Fenerbahçe Başkanı ya da yani ne bileyim zengin biri olmaya gerek yok ki. Ben bu kadar hakareti dinleyemem kardeşim. Ya kendime bu lafı söyletmem ben ya. Neyi değiştireceksin? Hiçbir şeyi değiştirmedin ki. Sadece şampiyon yapamadık. Onun dışında kalan her şeyi yaptın değil mi Ali Koç? Mesela Cihan Aydın'ı engellemiyor. Cihan Aydın yıllardır Kadıköy'e gelip elini kolunu sallaya sallaya maç yönetiyor. Her seferinde de bir çelme çakıyor sana. Sen ne yapabiliyorsun? Ne yapabiliyorsun? Elinden bir şey geliyor mu? Sen daha dün sana karşı aldığın galibiyete, emeğine, takımın emeğine hakaret eden adama geçen ay emrindeyim diyordun. Sen bu duruma daha kaç defa düşeceksin? Hangilerinden başlayayım? Hangisini sayayım? Neresinden örnek vereyim? Böyleydin, hep de böyle devam edeceksin. Sen Fenerbahçe'nin bir sorunu değil, sen bu ülkenin bir sorunusun. Ülkenin bir problemisin. Saadettin Saran Fenerbahçe'yi icraya verdiyse senin de gözünün üstünde kaşın vardı ya. Şu an Saadettin Saran'ı karalayan herkes 2018'e kadar Ali Koç'u da aynı şekilde karalıyordu. Ne oldu sonra bir ara sapına geçtiniz? Bilerek yapıyormuş gibi. Özellikle maç günlerine mi denk getirmeye çalışıyorsun? Anlamıyorum. Her maç günü seni oy toplarken şunu açık açık söyleyeyim. Bunu söylediğim için belki insanlarla aram bozulacak ama umurumda değil. GFB'ye İstanbul dışı tabii, İstanbul içi tabii ki zaten problem yoktur. Satın alınan biletlerin, yani biletler ayrılır ya, dernek tarafı, taraftar grupları. Hep dernekler geliyor. Nedense. Niyeyse hep derneklere gidiyor bu biletler. Neden? Çünkü seçim yaklaştı. Aklınızı başınıza toplayın. Bu adama oy vermek Fenerbahçe'ye ihanettir. Ali Koç'a oy veren herkesin Fenerbahçeliliği sorgulanmalıdır. Ali Koç'a oy verenlerin hepsi Fenerbahçe'nin uzaktan yakından böyle stadın önünden geçmesi bile engellenmelidir. Senin derdin değil Fenerbahçe menfaatleri. Sen Fenerbahçe taraftarını sokağa dökmeye çalışan bir propagandacısın. Başka da hiçbir şey değilsin. Ve bütün derdin Fenerbahçe halkını, Fenerbahçe taraftarlarını sokağa dökmek. İnsanları birbirine kırdırmak. Bugün olacağı bu ha. Geçen sene nasıl ki Beşiktaş Kongresi'nde çıktı bir tanesi, başkana salladı bir tane. Öyle bir şey yapma potansiyeli olanı bizde salonun içine sokmazlar. Ülke nasıl yönetiliyorsa Fenerbahçe'de öyle yönetiliyor ya. Böyle yani, ülke nasıl yönetiliyorsa Fenerbahçe'de böyle yönetiliyor. Gerçekten yazıklar olsun. Takımla alakalı söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Talisca'nın rezilliği, Szymański'nin rezilliği, Semedo ve Skriniar'ın elinden geleni yapması, özellikle Skriniar kaptan elinden geleni yaptı. Sahanın en iyisiydi. Yani Skriniar ayarında 4 oyuncu alacağım dediğin sezonda 2 puan kaybıyla başlıyorsun. 2 tane beraberlikle başlıyorsun. Sahadaki en iyi oyuncun da Skriniar. Futboldan neyi ne kadar anladığım buradan belli zaten. Söyleyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.